Selam millet, ben İlhami. Nasılsınız, iyi misiniz? Forest oynuyoruz. Zaten isimleri görüyorsunuz. Barış var. Ulaş'la da yeni tanıştık. O da katılayım dedi aramıza. Üçümüz giriyoruz işte oyuna. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olun aşağıda.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Sen de hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aa, bu bizim velet işte. Bunu kurtaracağız işte.
İki tane.
Hani bilmeyen olur diye geçmiyorum şu anda.
Ha, ben de geçmiyorum ya.
İzlesinler.
Ya bilmeyen kalmadı artık, hani yapacak bir şey yok. Bir izleyelim. Özlemişim lan bu sahneyi.
Yani izleyelim.
Bak oğlum şu an...
Neredesin lan velet? Görünmüyor şu anda.
Aa. Kazayı yaptı.
Ah, kaza yapıldı aynen.
Ha, uyandı.
Düşüyoruz.
Ne oluyor lan kardeşim?
Düştük düştük.
Bana daha düşmedi.
Of of of.
Az kaldı, düşüyoruz.
Ben de ben de düştü.
Ha, gözler kapandı.
Demek ki demek ki aynı öyle değiliz. Aha. Bu, bu var ya, bu ibne bizim o çocuğumuzu alıyor.
Olabilir.
Bizim çocuğumuzu niye alıyorsun? Niye niye? Anası yok, kimsesi yok. Bırak lan.
Aman lan. O ne lan dayı?
Al.
Acaba niye ağlıyor?
Al. Acaba niye alıyor? Bakalım. Merak ediyorsanız.
Peki biz niye saldırmıyoruz dayı onlara?
Biz, biz oğlum biz gitmişiz zaten. Baksana nasıl saldıracağız biz adamı. Bayılmışız, uçak düşmüş.
Canımız yok, karnımız aç.
Oğlum içinden üç kişi çıktı ama.
He, vallahi ne buldunuz yiyin. Çık lan.
Ne bulursan al.
Tabii. Lan. Allah bol bol yiyin burada.
Geç geç, geç Barış.
Çünkü lazım olacak bunlar bize. Bunlar bize lazım olacak abilerde. Geç. Ulaş geç. Geç Ulaş.
Bekle, bekle.
Topla burayı iyice.
Ne kaldı geriye, bir şey görünmüyor.
Al, alabildiğince alın malzemenizi yanınıza.
Aa, bana balta geldi.
Evet. Herkese balta geldi oğlum, tek sana değil. Lan çantayı neyle açıyorduk lan?
Lan bana niye vuruyorsun?
Bu yanlış da vurdu.
Çantayı neyle açıyorduk?
Kanka ı ı ı
B, yok B değilmiş,
I mıydı?
ı ı ı.
I'ymış.
Ha. Tamam iyiymiş. Tamam.
Abi,
O ben, ben,
Lan. Birden fazla kişi girince yanlış yerde başlattım.
ben onu
Yani daha farklı bir yerde.
unuttum. Oğlum en son neden oynadım hatırlamıyorum ki oyunu. Bayağı oldu oynamayalı. Oğlum bavullar nerede ha?
Ee, bir altı ayı falan vardır herhalde.
altı aydan da fazla benim lan. Hatırlıyorum siz yurtta oynuyordunuz da.
Evet.
Ben oynamıyordum. Arkadaşlar eğer beğenirseniz seriyi bu kanalda bitiririz. Ben hep oynadım ama hiçbir zaman bitirmedim oyunu.
Ben bitirdim oyunu. Ee, spoiler da vermeyeyim.
Yok ben hiçbir zaman bitirmedim.
Ya ben daha sonunu sonunu ben de biliyorum.
Ama bitti yani. Bütün hikayeyi biliyorum.
Yani izledim yani. Az çok biliyorum yani.
Ben de YouTube'dan.
Ama ben ben kendim bitirmedim oyunu. Ee, ne bileyim hiç oyun güzel oyun evet.
Güzel oyun bu arada.
Sahile inelim bir.
İnelim.
Bizim ev yapmamız lazım çünkü sahile.
Aynen. Akşam olunca sıkıntı.
O yüzden lazım evi.
Evimizi yapalım. Çanta ayarı yapayım ya ben.
Akşam ne yiyeceğiz?
Su çevirme. Of, evet yoruldu bizim, yoruldu bizim adam.
Buraya mı yapalım ya? Solda.
Abi iniyoruz işte iniyoruz.
Baltayı değiştirelim.
Neredesiniz lan siz?
Aha dur lan dur.
Baltayı yapamadım, bir dakika. Baltayı biri alayım. Niye yapamıyorum bunu?
Onu nasıl yapıyor?
Dur bakayım.
Şeyi açıyorsun. Çantayı.
Tamam.
Orta kısma çantayı alıyorsun. Bir de üzerine ekleyeceğin şeyi alıyorsun. Mesela yiyeceği falan ekleyebiliyorsun direkt.
Ana bu telsiz Ana bu telsiz var bende.
Ben Q'ya bas, Q'ya basma, Q'ya basma.
Evet, Q'ya basma bu arada, şey geliyor.
Basmıyorum ben.
Ee, ikiye alalım.
Ananı avradım.
Tamam, ikiye aldım bunu.
Tam nasıl alacağız? Ben şu an bunu ortaya aldım.
Odayı dörde alayım. Çantayı ortaya al, bir de yiyecek al ortaya. Atıştırmalık var ya sağ tarafta.
Hah.
Bende soda var.
Öldürdüm.
İçki var.
Deştim. Gel gel İlhami gel.
Geliyorum, yoldayım.
Ya şu an geç olmadan ateşimizi yakalım bir abi. Bak ateş her zaman önemli bir etkendir bak bunu unutmayın asla.
Biz tam haritanın neresindeyiz şu anda?
Oy vuramadım.
Neyse, birazdan anlaşılır.
Sen ne yaptın lan?
Tavşana vuracağım. Tavşana vuracağım. Gel tavşan buraya. Acımayacak gel gel.
Tamam, az çok anladım nerede olduğumuzu. Yorgunluk çöktü.
Anana oha.
Ne oldu lan?
Tanımıyorum ben sizi. Ben, ben sizi tanımıyorum.
Hadi saldıralım. Gel lan buraya.
Oğlum üç kişiler lan.
Oğlum ben niye de...
Hayvan evladı, gel lan buraya. Gel. Bunu. Neyse, küfür etmeyin. Videodayız.
Vay be. Vay be. Ne güzel ölüyorlar şunlara bak. Öbürkü bende, öbürkü bende.
Gel lan buraya.
Geber la. Geber la.
Kafana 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 vuramıyorum lan.
Darana tamam.
Kafana kafana kafana.
Al sana.
Oğlum niye vurmuyor lan?
Bunlar en güçsüzleri.
O bende, onu bırak, onu bırak. Aman lan oğlum.
Yani bana bırak.
Oğlum benim benim içimden geçti tam bu.
Aldım ben bunu, gidiyorum.
Bir hepiniz bir tane alın gidelim.
Zırh yapalım mı bunlardan?
Bunları yakacağız. Derisini mi alacaktık bunları, nasıl yapacaktık?
Ateşe atıyorsun direkt zırh oluyor. Kemiklerinden.
Tam bak evi buraya yapalım gelin.
Buraya mı yapalım?
Bak he, buraya
Her şey
Bura pek iyi değil
yapalım.
her yere yakın olsun.
aslında.
He?
Burası da pek iyi değil diyorum.
Niye?
Açık değil dayı.
Tam sahile doğru bir yere yapalım.
Ya açık alan olması da pek iyi değil yani. Kendimizi deşifre ediyoruz yani. Açık alanda da öyle öyle bir sorun da var yani, değil mi?
Dayı ben şu tarafa doğru gidiyorum.
Biz bu oyunu Eren'le oynarken daha farklı bir yere yapıyorduk ya böyle. Her yere yakın.
Hı.
Sen neresine kadar oynadın bu oyunu Barış?
Oğlum bek, bek. Kanka ben mağaraya kadar indik de biz hani çocuğu o şeyi kurtarmadık yani.
Şey falan biliyorsun o zaman. Bu tekne var. Tekneyi biliyorsun.
Ya biliyorum biliyorum tekneyi biliyorum.
Tamam, o teknenin oraya doğru gitmemiz gerekiyor.
Tamam.
Her tarafa yakın oluyor ora.
Yaprak koysana da buraya. Dur.
Yaprak yok bende, dur.
Yaptım yaptım.
Yaptın tamam. Ha ben gene de toplayayım.
Yakamıyorum, niye yakamıyorum lan?
E'ye basılı tut.
Yakmıyor şu an. At şey çakmak, çakmak işareti çıkmıyor.
Çek çek çek.
Bende de çıkmıyor.
Neden nasıl çıkıyor abi ya?
Dur lan, benim şeye yakacak bu herhalde.
Yok çıkmıyor.
Baltaya. Niye çıkmıyor?
Buglanmış.
Allah Allah. Büyük, tamam ya gidelim o zaman, yapacak bir şey yok.
Bana niye bak?
Sana mı geldi ha? Şu yerdekine vurmaya çalıştım.
Bekle bekle bir, bir tane daha kuracağım bekle.
Buradan uzak tut.
Dur lan.
Lan. Abi Q'ya basmayın lan.
Yanlış kaçtım.
Al yaktım.
Hah şimdi çıktı. Demek ki suya yakın diye yapmadı büyük ihtimalle.
Olabilir.
Aynen.
Hadi yakalım.
Herkes birer tane yaksın. Lan atsana.
G'ye bas at direkt ha.
Ha. Ben de E'ye basıyorum ya. Hanım arkadaşlar cayır cayır yanıyorlar. Cayır cayır.
Oh ısınalım şöyle.
Dur bakayım, ayakları kaç numaraymış. Kırk.
Siyah atla, siyah atla. <laughs> Yaktın kendini lan, gir suyun içine gir. Barış.
Şey yapıyoruz dur. Ben girdim girdim.
Kendini yakıyorsun. Oğlum ben,
Yanıyorsun dayı hala.
Girdim lan.
ben de hala yanıyorum görünüyor. Dur, söndü.
Yok yok girdim. Nevruz Bayramı kutlamaları.
Ay, ayin yapıyoruz.
Lan kuş kondu.
Bekle.
Kuş yanmadı. Craft edilmiş yay. Tamam yapalım.
Böyle bir tane ip.
Bakalım.
Bir tane bundan.
Ben bayağı unuttum ya.
Tamamdır. Yayım da oldu. Hadi yola devam.
Akşam olmadan evimizde yapalım, rahat rahat uyuyalım, tamam. Oğlum arkamı dönüyorum, yoksunuz. Ben tek mi oynuyorum bu oyunu? Ben konuşmuyorum size, ben gidiyorum.
Nereye gittin sen? Ha buradasın.
Herkes bir yere dağılmış.
Yani ne on biriniz diğer tarafa gidiyorsunuz, biriniz, biriniz diğer tarafa gidiyoruz lan, nereye gidiyorsunuz?
Ben, ben kutuba doğru gidiyorum.
Gelin gelin buraya gelin.
O gemi nerede abi? O gemiyi bana bulun.
Ben oraya doğru gitmeye çalışıyorum şu anda. Yanlış hatırlamıyorsam bu taraftaydı.
Ben de bu tarafta diye hatırlıyorum.
Gelsene lan Ulaş.
Sonda buluşalım.
Dur geliyorum.
Ya buluşuruz işte bir yerde aman.
Valla şu an sahil tarafındayım.
Sahil tarafında değil miydi zaten lan gemide?
Daha doğrusu kıyı tarafı.
Solda bir yerde kalıyor galiba ya.
Ben sağda diye hatırlıyorum ama sen hangi tarafındasın şu anda bilmiyorum.
Ben arkandayım şu anda. Şu an neredesiniz? Neredesiniz?
Ben size doğru geliyorum ha.
Ha bir dakika, burada bir adam var. Buradan şey yapıyorduk. Biz buradan çıkıyorduk. Burayı hatırlıyorum ben.
Vallahi suya attım kendimi.
O odayı.
Çıktığımda ısınmam gerekecek.
Abi solda değil miydi ya? Ha bizim acilen sığınak yapmamız lazım. Sığınak.
Sığınak hallederiz ya. İlk günler o kadar zorlamıyor.
Zorlamadan ben de biliyorum ya.
Bilmiyoruz oğlum hiçbir şey.
Her zaman ormanda kalmıyor mu?
Sonradan bir zombiler geliyor. Üf. Öldüremiyor.
İlk iş ateş. Beslenme. Bunları yapmamız lazım.
Böyle bir yüzüp geliyorum ben.
Bence buradan değil ya.
Bakacağız.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik.
Bir gün bir zabe.
Oha bak burada çok iyi yer var. Ölme ama buradan ölürüz ya düşersek.
Heh.
Bu aşağı inmemiz lazım.
Biraz kenara çıktım.
Gel buraya.
Aa ben balık tutuyorum.
Gel gel yanıma gel yanıma. Buradan aşağı bak çok güzel bir böyle sahil ev yapılacak.
Ama ayrıldık olmaz ki böyle.
Sahil ev yapılacak yer buldum, çok güzel.
Ben balık tutuyordum. Akşama yemek isteyeceğiniz benden.
Ananı avradı. Aa korktum. Oğlum sen hemen
Bundan sonra bir korku oyunumuz yok mu?
olur.
Ama birlikte oynayabileceğimiz hangi oyun var? Neyse bakarız ona.
Pasifi var, Devor var. Ne haber?
Neredesin Barış sen ne, ne diyordun?
Deceit var.
Nereye ev yapak diyordun?
Ha bak bu aşağıya.
Ben niye çıkamadım yukarıya ya?
Böyle kimse biz aşağı ineceğiz zaten lan.
Bir düştüm, hala suyun içindeyim.
Kimse.
Aldık gecenin karanlığına.
Açız aç.
Bu millet ne yiyecek?
İlhami gel buraya gel. Geri gel, geri gitme oraya, gel yanıma.
Çıkamıyorum işte, çıkamıyorum.
Arkandayım, arkandaki adaya gel.
Ama ben ağaçları gönderdim buraya size.
Geliyorum sana geri. Akdeniz akşamları
Akşamları.
bir başka oluyor.
Yaprak lazım, yaprak.
O karanlık. Yaprağım bitti.
Karanlık.
He tabii siz orada durun ya. Ben burada canavarlarla savaş.
Bunu yapsana. Bunu yapsana. Yaprağın varsa.
Yaprağım bitti, yaprağım. Elimde olanı ekledim.
Yap ama aşağı gelsene.
Ağaç kesiyor.
Ya şu an gerek yok, gel. Şu an gerek yok, yanımıza bir gelsene.
Geliyorum.
Ya uğraşma.
Şimdi ben ölürsem ne oluyor?
Bir şey olmuyor, gel.
Uçağın oradan geri doğuyorsun.
Geldim.
Bunu tamamlasana.
Neyi?
Bunu.
Bunu bunu. Lan niye buradan çıkmıyor ya?
Zıplayıver çekirge. Hadi bakalım çıkabilecek misin?
Hızlı hızlı hızlı.
Hadi. Hadi.
Hayır. Olmuyor be.
Çıkamadı. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ha. Unutmayın. Kanala da abone olun aşağıda. Hadi gidelim o zaman.
Ama kutu yok. Durun orada. Havada hiçbir şey gözükmüyor.
Ben atladım suya.
Geliyorum ben de.
Çok karanlık la. Şöyle kıyıya yaslayayım sırtımı. Galiba toprağa bastım. Beyin oraya geldik bu arada, o teknenin olduğu yere. Ben yukarı çıkabilir miyim ki acaba?
Oğlum bari şey yapsana, gelseydik tekneyi lootlasaydık tekneyi ya.
Burada iyi olurdu da bir an önce ev yapalım diyorsunuz ya. Yerimize kurulalım.
Sudan mı gidiyorsun sen yine?
Aşağı toprak var, oradan gidiyorum.
Hı.
Yukarı çıkamadım, çıkabilseydim.
Tamam çıkardık niye hiç yapmadın?
Yetmiyor arkadaşlar.
Az kaldı, az kaldı.
Tabii ya, beni bırakın zaten. Ben kimim ki?
Ya yolu biliyorsun görüyorsun da zaten. Daha ne yapıyorsun? Ne tatava yapıyorsun?
Sen, sen arkadaşını yarı yolda bırak.
Aa burada çadırda uyuyabiliyorduk değil mi lan?
Bu kadar da uyuyabiliyoruz da ben kayıt aldım.
Ben de alacağım dur. Tencereye alak da.
Aa bak buraya güzel, geniş bir alan.
Oğlum canavarlar geldi.
Buraya kurulabiliriz.
Sen hala geniş alan diyorsun ya.
Ha burayı biliyorum ya.
Hallederiz, geliyorum. Barış buraya kurulalım işte.
Kurak kanka hadi. Nasıl bir şey kuralım?
Hemen ev kuruyorum. Kütük ev.
Siz nasıl arkadaşlarsınız ya?
Kur kanka küçük evi. Kaç odun gerekiyor buna? Kur bakayım bir.
Aa bakmadım. Bir dakika.
Nereye kuracaksınız? Oraya mı?
Koyuyorum.
Bir şey değil bak. Oraya oraya gel gel. Buraya buraya kursana. Bak sahil dibine. Bak buraya bekle bir saniye.
Hep deniz manzaralı bir evim olsun istemiştim.
Bak.
Çek kameraman, yakından çek.
Bak bu şekilde direkt sabah yanında hemen direkt sahile vuruyor. Mis abi. En güzel. Etrafta sardık mı bunun? Tamamdır yani. Kaç tane?
Buraya aslında tuzak falan kururduk.
seksen dokuz
Şu an ev kur dediğin yere.
ya. Tuzak diye kurak da orman içi yapmayak benim amacım sahile yakın olsun.
Ah.
Evet. Ha bunun çevresinde nerede atıyorum?
Koydum.
Onu nerede yapıyorduk onu?
Gideyim de sınırsız oklarımı alayım.
Nereden alınıyor onlar?
Gel lan.
Oğlum iki tane şey kurdum lan. Şunu bari yık. Dur ben yıkayım.
Bir kere yapmış.
Getirdim. Emanet.
Oku nerede alıyoruz oku?
Böyle dümdüz gidiyoruz. Bir sürü çadırın olduğu bir alan var burada.
Gidelim bakayım.
Her, her girip çıktığımızda şey oluyor.
Ha kampçıların kaldığı mı?
Yenileniyor oklar.
Kampçıların kaldığı mı?
Aynen kampçıların kaldı.
Ne biliyorum biliyorum. Az nefes toplansın.
Biraz staminam toplansın da şunlara saldıracağım. Gülme lan uzaktan, gel buraya.
Ya oğlum. Bana su lazım, bana hep içki geliyor.
Kime saldırıyoruz?
İç gitsin. Kaçtı. Burada bir yerde olması lazım şey de. Kampçıların yeri.
Ha, buldum.
Para al para para baba para.
Ya burada bile paracı bu çocuk.
Para puşta yakışır arkadaşım.
Tamam. O zaman sen parayla hiçbir şey işin yok o zaman.
Bu evrende parayla ne işin olacak lan? Hayatta kalmıyoruz, çalışıyoruz zaten.
Ben genel konuşuyorum abi.
Ne yapacaksın? Yerlere para mı atacaksın?
Belki getireceğiz oğlum parayı.
Valla. Hani burada bari hayatı yaşayalım diyor da yaşayacak bir şey yok işte.
Oğlum. Değişen bir şey yok ki zaten Türkiye'deki hayatla.
Tamam dostum, şimdi burada ekonomik şey yapma, Silivri soğuk da, tamam mı?
Aa. Kadın açtı da hayır.
Ben bu arkadaşı tanımıyorum.
Dur kadına vurma. Dur vurma vurma. Ben onunla konuşacağım. Merhaba.
Konuş.
Merhaba.
Konuş oğlum.
İnsan gibi konuş.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Konuş kanka sen konuş boş
Ha,
Ters seviyor.
ver.
konuş.
Ters seviyor. Ters seviyor.
Dinliyor seni.
Ters. Gel buraya zilli.
Bak seni, seni dinliyor.
Heh.
Zilli.
Konuş konuş.
Zilli. Lan oğlum.
Adamı niye yaktın lan?
Konuş. Bir de kadın yanmadı. Direkt ben yandım.
Gel la.
Yoksa bu bir işaret mi Ulaş?
<laughs>
<laughs> Ya benim manitayı öldürdünüz mü gerçekten?
Yenisini bulursun.
Oha buna da buna da şey olmasın Ulaş be.
O güzel de niye öyle diyorsun ki? Az bir saçına fön, bir de makyaj, sarı platin saç, tamam.
Ne kablo olmuş lan geriye?
Nefes alsın bir de.
Nefes alsın yeter ha.
İyi gel sana takılalım. Götür beni gittiğin yere.
Ne yaptın lan?
Tamam, yerimizi de işaretledim. İşaretçi attım.
Bak şimdi.
Daha rahat buluruz burayı.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Dur nereye?
Evimizi yapalım. Ev yapmalım.
Evimizi kuralım.
Gelmiyor. Hiç yok gel arkadaşım, ben sensin gitmem hadi. Korktum.
Amın. Öl lan. Ya hemen yamyam gibi saldırıyor ya. Hayvan hemen saldırıyor ya. Hadi gidelim.
İçeri okumuzu aldık, güzel.
Hadi gidelim ev yapak.
Gidelim.
Okulu aldık da ben yay yapmadım.
Yap.
Nasıl yapacağım? E, emeğim var, halatım da var.
Aç yap oğlum, Allah Allah, biz verdik onu. Birleştirirsin onları.
Halatla craftlanıp.
Bir halat, bir bez, işte bir tane de çubuktu.
Bu kadar, başka bir şey yok.
Aa, şimdi neyse. Şimdi ben oklu.
Oğlum video kırk dakika oldu lan.
Bu ağacın altında bir şey mi vardı ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu diğer ağaç mıydı?
Bu o ağaç değil.
Silah parçası vardı.
Şimdi bak o gelen
Ha, o aynen o diğer ağaç. Tamam.
Yanından geçtik ya zaten.
Hı hı. Ama de
arkadaşlar küfürlü konuşmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ne kadar samimi olacağımızı belirtin yani.
arkadaşlar küfür yok. Bizde asla küfür olmaz.
Evet, bizde asla küfür olmaz bu arada.
Bunu diyen sensen ben de burada kendime,
Ben, oğlum ben ne zaman küfür ettiğimi gördün sen.
değil mi?
Arkadaşlar küfür etmeyin.
Küfür on
Küfür
Küfür et,
sekiz on sekiz.
kötüdür.
Çok
küfür etme dilin tutulur. Şey nasıl yapıyorduk lan ağaç arabası?
B'ye bas.
Omurtası gümüşten.
Ha burada tamam.
Yeni geldim.
Bunu yardım etsene.
Hemen bir el atıyorum. Yetmedi.
Enerjim bitti.
Topla gel.
Barış'ın üzerine doğru yıkılsın.
Topluyorum.
Tüh, olmadı.
Topluyorum.
Dayı sen yık ben götüreyim. Ya da ben yıkayım sen götür, hangisi?
Yok.
Sen yık, ben götürürüm.
Bir araba yapayım. Araba okey.
Burada birini öldürmüşüz.
Ben öldürdüm. Kendi ellerimle getirdim o kahpeyi.
Yakarız onu tamam sıkıntı yok.
Yakalım bari. Ateş kuralım da şuraya.
Yakın onu.
Çubuğum bitti.
Ben arabayı yaptım, doldurup doldurup getireceğim. O onu o bayağı uğraşacak bizi. Evet.
Ağaç büyümesini açtın mı peki sen?
Ne?
Ağaçların büyümesini açtın mı? Ayarlar kısmından.
Hiç bilmiyorum, ben direkt başlattım.
Keşke ben kursaydım.
Ya ne fark eder ya?
İyi, ağaç büyümesini aç o zaman.
Oğlum ne gerek var? Gerçek hayatta e, ağaç hemen büyür mü?
Oğlum ağaçsız kalıyoruz.
Büyümez. Tamam amaç o zaten.
Dostum siz ağaçlara sahip çıkmıyorsunuz.
Hayat,
Ağaçları hep kesiyorsunuz. Siz bu kadarsınız işte, anladın mı?
aa, hayatta kalmak önemli burada. Ama ağaç keseceğiz. Bir anda ağaç büyür mü? Büyümez.
Bir anda büyümüyor zaten.
Yani ağaç olsun. Yani de büyümesi yıllar alıyor bu ağaçların yani. Bak buralar hiç balta girmemiş ormanlar. Biz girdik şu an. Yani iyi bir şey değil. Bekle bekle. Hemen niye götürüyorsun ulan? Bir doldurak. Hız almıyor zaten belki.
Heh, taş duvar.
Ondan. Ben ben kesiyorum.
Etrafında saralım bunu.
Gelin toplayın sonra. İki araba mı yapsak ya?
Olur. Kaynak bol bu tarafta.
Ne diyorum ya? Ben ağaçları kesiyorum. Gelin gelin şey yapın hemen. Toplayın. Kesime.
Nerede lan senin bütün kestiklerin? Nereye götürdün? Abi.
Yerlerde bunu götürsen oğlum. Bunu bir götürsen ilk önce ya.
Dur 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 dur.
Almaz galiba da almaz. Çok tane alayım.
Gel bunu sen kes ben götüreyim onu.
Tamam. Tamam, tamam al götür.
Ben bol bol kesiyorum abi. Arkadaşlar lütfen e,
Kes lan.
Kes kardeşim.
bunlar bir oyundur. Hayal ürünüdür. Gerçek hayatta sakın böyle bir şey yapmayın.
Koç.
Ağaçlar bizim canımız, ciğerimiz.
Lan sen ne yaptın buraya?
Etrafı çeviriyorum işte. Duvar yapacağım.
Oğlum taş duvar ne yapıyoruz oğlum? Bitmez bitmez taş duvar. dört yüz kırk tane taş diyor.
Biter ya.
Ya sen biz var ya bitirdin İlhami, bitirdin. Ya ben bu evi bitirelim, ben videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. kırk beş dakika oldu. Ben daha bunu keseceğim edeceğim.
Oğlum bu ev bitmez asıl.
Ev biter oğlum.
Hadi bakalım bitirelim. Havada yakaladım.
Çünkü böyle git gel yapılmaz.
Pişirip yiyeyim bari bunu.
Az kalsın ateşe basıyordum. Arkadaşlar manzarayı görüyorsunuz. Çok kötü bir manzara. Kesin ama kesinlikle öyle bir şey yapmıyorsunuz. Gerçek hayat, gerçek hayatta biz de öyle bir insan değiliz de hani asla ormanlarımıza zarar vermeyiz.
Manzaramızda ne var?
Hı hı.
Ama,
Hı hı.
ama işte bir Ulaş gibi insanlar verir.
Sen ne yaptın? Bak hep benim üstümden bak şey yapıyorsun ha. Hep beni gömüyorsun.
İşte, işte sigaranın izmaritini atar.
Yok asla. Ne sigarası alkol de.
Ne sigarası memur alkol bey. Şu arabayı tamamlasanıza ya. Ben odun toplayıp geliyorum.
Sheep mi? Ne, nereye gel?
Odun odun. Çubuk. Toplayayım biraz daha. Ha, bitti o zaten. Büyük ihtimalle bunlar da yeter.
Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz.
Büyük ihtimalle bunlar yeter galiba. Evet.
Bakalım. Ha.
Var ya ev tam anında bittik galiba, yağmur başladı. Ev tam zamanı.
Kaplumbağa avlayalım. Yağmurdan yararlanırız.
Hemen bitti lan. Oo.
Heh.
Tamam bitti.
Ev bitti. Dur bakayım.
Sağ ayakla git. Sağ ayakla git.
Evimize giriyoruz.
Bir kaydedin. Kaydedelim bir.
Kaydedelim.
Aa,
C.
uyuyalım hemen bir sabah olsun. Uyumaya gerek var mıydı ya?
Ben uyudum dayı.
Uyuyalım mı? Bir dakika.
Uyu bakayım bir.
Şuraya bir dekorasyon atayım.
O benim aklıma da geldi.
Uyusanıza.
Uyuyacağız bir saniye.
Var mı? Neyse ben yaptım ipi.
Ben de yaptım. Neyse hadi uyuyalım.
Uyuyalım.
Sonra videoyu bitirelim değil mi arkadaşlar? Çünkü tamı tamına şu an elli beş dakika oldu.
Bir dakika arayla açmışız. elli dört dakika oldu.
Açım.
Hepimiz gibi.
Ateşimizi yapalım. Gelin buraya ateşi yakın hemen.
At yere.
Hemen bir ateş. Atıyorum şu an bir tane.
Ben yap.
Üçlü koalisyon.
Balığı kendime saklıyorum arkadaşlar. Üç tane et attım oraya.
Attım buraya bir tane.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma aşağıda abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.